Eşim Recep'i 10 senedir çalışıp emek verdiği işinden çıkardılar. Sorun ise iş yerinde bir müşteri tarafından tacize uğrayan bir bayan arkadaşını savunmasıydı. Kocam Recep'in savunduğu bayan arkadaş o da işi bırakmak istedi ama eşim buna izin vermedi. Sen işine devam et, sonuçta senin suçun değil dedi. Bayan arkadaş eşim onun yüzünden işini kaybetti diye çok mahcup olmuş, eşim için o da iş aramaya başlamıştı. Ama ne eşim ne o iş bulamıyor, bizim ise maddi durumumuz iyice sıkıntıya giriyordu. Ben ise daha önce hiç çalışmamış ama kocam işten çıkarılınca ve maddi durumumuz bu halde olunca mecbur benim de bir iş bulup çalışmam gerekiyordu. Kocam Recep de ilk başta buna karşı çıktı ama yapacak bir şey yok. Birkaç hafta sonra ekmek alacak paramız bile kalmayacaktı. Recep bir taraftan, ben bir taraftan yana yana her gün iş arıyorduk ve en sonunda ben bir evde temizlikçi olarak iş buldum. Patronum olacak ev sahibi kadın pazartesi deneme için başla demişti. İşe başlamak için önümde 2 günüm vardı. Bu 2 gün içinde Recep beni vazgeçirmeye çalıştı. Aslında ben de tedirgindim. Hem de ağrıma gidiyordu bir evde hizmetçilik yapmak ama başka çarem yoktu. Ayrıca okula giden çocuklarım nasıl idare edeceklerdi bensiz? Ama Recep'in abisinden aldığı borç parayla geçiniyorduk. Neyse, Allah kerimdir dedim ve pazartesi işe başladım. İlk gün sadece ev sahibi kadın vardı. Bana önce evi gezdirdi. Her şeyin yerini gösterdi ve kendi huyundan suyundan bahsetti. Sonra istersen kahvaltı yap, başla dedi. Ben kahvaltımı yaptığımı söyleyip mutfaktan işe başladım. Sonra odalar, banyo, tuvalet derken en sonunda salonu temizleyip işimi bitirdim. Ev büyük, odalar çoktu. Neredeyse benim evimin 3 katı büyüklükte bir evdi. Kadın işimi beğendiğini söyledi ama şimdilik her gün gelmene gerek yok. 2 gün sonra gel, ondan sonra bakarız. Eğer olursa her gün gelirsin dedi. Günlük paramı almış evime dönerken ağlamıştım. Çünkü kendi evim dışında başka bir evde ve bir kadının emrinde temizlik yapmıştım. Bu bana çok koymuştu. Evime yaklaştıktan sonra kendimi toparlamış ve kocama hissettiklerimi belli etmemem gerektiğini düşünmüştüm. Yoksa benim bu halde olduğumu bilse açlıktan ölsek de beni bir daha göndermezdi.
Eve geldikten sonra çocuklar ve kocam evdeydi. 10-15 dakika Recep'le sohbet ettik. Ona işi sevdiğimi, kolay olduğunu ve çalışmanın ne kadar güzel olduğunu söyledim. Daha sonra akşam yemeğini hazırladım ama ayakta duracak halim yoktu. Sabah erken kalk, otobüse bin, büyük bir evi temizle, yine otobüse bin, gel, bir de yemek yap. Benim bünyem bu rutine alışık değildi. 2 gün dinlendikten sonra hiç istemeye istemeye tekrar aynı eve gittim. İlk gün saat 10'da gitmiştim ve evde bir tek kadın vardı. Ama bu sefer kocası ve çocukları vardı, oturmuş kahvaltı yapıyorlardı. Zaten kadının yanında bile çalışmak ağrıma giderken bir de onlar ailecek oturmuş kahvaltı yaparken hizmetlerinde çalışmak çok zoruma gidiyor, çok utanıyordum. Selam verdikten sonra tam olarak ne yapacağımı bilmediğim için çekiniyor, nereden başlayacağımı bilmiyordum. Sonra kadın beni kocasıyla tanıştırdı. Adamın adı Aydın'mış. Sonra kahvaltı yaptın mı diye sordu. Ben de evet dedim. O da tamam o zaman ben hazırladım, sen git önce ütüyü yap dedi. Onlar kahvaltı yaparken ben de gösterdiği odaya gidip ütüye başladım. Ben ütü yaparken birkaç defa kadının kocası Aydın bana bakarak kapının önünden geçti. O gün kadının kocası Aydın öğlene doğru evden gitti. Ben de işimi bitirdim ve eve dönerken kadın tamam bence bir sorun yok, her gün pazartesiden cumaya sabah 9'dan akşam 5'e kadar gelebilirsin dedi. Ben de kabul etmiştim. Çünkü kazanacağım para iyiydi. Eve dönünce eşim Recep'e hafta sonları hariç her gün gideceğimi söyleyince doğal olarak canı sıkıldı ama mecburduk. Bu arada kendisi hala iş bulamamıştı. Bu da ağrına gidiyordu. Yani onun evde oturması ve benim çalışmam. Günler ilerliyor, ben çalışıyor, kocam artık ben gelmeden akşam yemeklerini yapıyordu. Bir gün eve döndüğümde Recep'in işten kovulmasına sebep olan kadın bizdeydi. Daha önce hiç gelmemişti. Zaten ben hiç tanımıyor, sadece bir kere görmüştüm. Neyse o gün bizdeydi. Kocamı merak etmiş ve gelmiş. Ben gelince 1-2 dakika sonra gitti. O gün çok dikkatimi çekmemişti. Ama o kadını 3-4 ay içinde birkaç defa daha evimde yakaladım. Bir keresinde yemekleri o yapmış. Bir keresinde ise bahçede kocamla ikisini çok yakın kafa kafaya çocukların duymasından çekinir gibi fısıltıyla konuşurken yakaladım. O an kafamda bir şimşek çaktı sanki. Hani bazen pat diye anlarsınız ya gerçeği. Evet, bütün yaşananların sebebi buydu. Kocam o kadınla bir ilişki yaşıyordu. Bu yüzden kendini işten kovduracak kadar savundu kadını taciz eden müşteriden. Çünkü onu kıskandı.
Neyse, onları görmemiş gibi yaparak girdim içeri. Beni görünce onlar da hemen birbirlerinden uzaklaştılar. Sonra kadına hoş geldin dedim ve içeri girdim. Kadın ise içeri girmeden gitti. Dünyam başıma yıkılmış, belli etmemeye çalışıyordum. Elimde başka bir delil yoktu ama adım gibi emindim. Kadınım hissediyordum. Aralarında bir şey vardı o kadınla. Kocam Recep'e hiçbir şey sormadan, söylemeden günlerimi geçiriyordum ama içim içimi yiyordu. Kadın ben onun evinde işe başladığım dönem tatildeydi ama o da çalışan bir bayandı ve o da işine çoktan dönmüştü. Kendisi özel bir şirkette çalışıyordu ama kocası kendi işinin patronu olduğu için eve bazen erken geliyordu. Bense genelde evde yalnız çalışıyordum artık. Neyse, aylar geçmiş, çalıştığım evdeki herkese biraz alışmıştım. Yine bir gün iş yerinde çalışıyorken kadının kocası Aydın eve o gün erken geldi. Birkaç dakika sonra elinde şarap bardağıyla yanıma gelip "Sen alkol alıyor musun?" diye sordu. Ben de hayır dedim. Yine de bana ikram etti. Ben de olmaz, sarhoş olursam nasıl çalışırım dedim. O da yok ya, bir iki kadeh sarhoş etmez, emin ol dedi. Ben de aldım ve bir kadeh içtim. Bayağı kaliteli bir şarap olsa gerek, tadı çok güzeldi. Sonra daha çok mu işin dedi. Ben de yo, zaten her gün yapıyorum. Aslında sadece yataklar bozuluyor, bulaşık çıkıyor. Onun dışında çok iş olmuyor, ev temiz dedim. Aydın da gel biraz içelim o zaman dedi. Uygun olmaz desem de beni yine ikna etti ve biz birlikte sarhoş olup sonra da öpüştük. Öpüşmemizin ardından Aydın beni eve kendi arabasıyla bıraktı. O gece sabaha kadar uyuyamamış, Aydın'la öpüşmemizi tekrar tekrar hayal etmiştim. Artık her şey değişmiş, Aydın'dan dolayı o gün işe daha bir hevesle gidiyordum. Hiç beklemediği bir anda insanın hayatı bambaşka bir hal alabiliyordu. Hiç gitmek istemediğim işime artık daha bir heyecan ve hevesle yepyeni umutlarla gidiyordum. Olabildiğince erken gitmeye çalışıyordum. Sabah Aydın'ı biraz daha fazla görebileyim diye. Ama sonra karısı geldi aklıma. Niye erken geldin diye soracaktı şimdi kadın. Neyse, işe geldiğimde çok heyecanlıydım. Ama Aydın'da hiç de öyle bir durum yoktu. Ben yokmuşum gibi davranıyordu. O gün sabah herkes gittikten sonra yarı hayal kırıklığı ile evi temizlemeye başladım ve kafamda bir sürü düşünceler, sorular, dalgın dalgın çalışıyordum.
Saatler sonra bir ses duydum. Salona doğru yürüdüğümde Aydın her zamankinden daha da erken gelmişti. Elindeki anahtarı bırakıp "N'haber?" dedi. Hem mutlu hem biraz sitemliydim. Daha dün öpüştüğüm adam sabah beni görmezden gelmişti. Küskün bir ses tonuyla iyidir dedim ve işimin başına döndüm. 10-15 dakika geçmesine rağmen hala yanıma gelmemişti. İçimden eve benim için erkenden geldin, peki niye yanıma gelmiyorsun diyordum. Biraz daha geçtikten sonra geldi ve nasılsın dedi. Ben de iyi değilim dedim. O da niye diye sordu. Ben de dün beni öptün ama bugün sanki olmamış gibi davranıyorsun dedim. O da küstün öyle mi dedi ve gelip beni yine öptü. Ama bu sefer sonu yatakta bitti. İlk defa kocamdan başka bir adamla birlikte olmuştum. Çok acayip bir durumdu. Ama sanıyorum Aydın'a aşık oluyordum. Her an aklımda o vardı. Artık Aydın eve her gün erken geliyor, ben ise o gelmeden önce bütün işleri bitiriyor ve biz geri kalan vaktimizi birlikte geçiriyorduk. Her geçen gün Aydın'la daha çok bağlanıyor, aşık oluyorduk. Kocamdan ise iyice soğumuştum. Adam asla evi temizlemiyor, hiçbir şey yapmıyor, sadece kızartma türü yemekler yapıyordu. Artık kocamdan ayrılmak için bahane arıyordum ve kocamın beni aldattığı kadın yine bize geliyor mu diye çocuklarımı sorguya çekmeye başladım. Çocuklarımdan yeterince bilgi alınca durduk yere kavga çıkarıp kocama biliyorum o kadınla beni aldattığını dedim. Sonra da sizi takip ettim dedim. Attığım zarf dolu çıkmış, ağzını bile açamamıştı. Aydın'a çok güvendiğim için kocama hiç konuşma hakkı bile vermeden boşanmak istiyorum dedim. Suçlu oymuş gibi, o beni aldatıyormuş gibi. Oysa ki bunu isteyen bendim. Ama kocam kavganın şokunu atlattıktan sonra geçici olduğunu, beni sevdiğini, evini, ailesini kaybetmek istemediğini söylüyor, yalvarıyordu. Ama ben de ona sen beni aldattın, ben de seni aldattım dedim. İlk başta bana inanmadı. Ben de Aydın'la birkaç mesajımızı gösterdim. Zavallı kocam ikinci şoku yaşamış, donup kalmıştı. Birkaç dakika sonra da evi terk etti. Gidiş o gidişti. Birkaç gün bekledikten sonra Aydın'a kocama bizden bahsettim ve boşanıyorum dedim. O da niye, ya başımıza bela olursa ya karım duyarsa dedi. Ben de olsun sen de boşanırsın ve biz de artık özgürce birlikte yaşarız dedim.
O gün Aydın hiçbir şey dememişti. Bir hafta sonra kadın beni işten kovdu. Ben de saf saf hemen Aydın'ı aradım. Ama açmadı. Tam 2 hafta ona ulaşamadım. Daha sonra başka bir arkadaşın telefonundan aradım. Sonra ona neler oluyor, neden beni engelledin, karın beni neden kovdu diye bir sürü sorular sordum. O da merak etme, rahat ol dedi ve şu an meşgulüm, sonra seni ararım dedi, kapattı. Her gün telefonumu kontrol ediyordum ama ne arıyor ne engeli kaldırıyordu. Daha sonra yine başka bir telefondan aradım. Bu seferki konuşmamızda bak ben karımı seviyorum, duysun istemiyorum. Oldu bitti, niye uzatıyorsun? Takma kafana, unut gitsin dedi. Buz gibi olmuş, kocam gibi ben de şok üstüne şok yaşıyordum. Bu son konuşmamızı biliyordum ama Aydın'a söyleyecek tek kelime bile bulamıyordum. Hayatımın şokunu yaşıyordum. Her şey tek tek aklımdan geçiyordu. Aydın'la yaşadıklarım, kocamla son konuşmamız, Aydın'la kurduğum hayallerim, hepsi ama hepsi. Sonra Aydın umursamazca hadi iyi bak kendine dedi ve telefonu kapattı. Aydın'ın son kez duyduğum ses tonu sen benim için hiçbir şey ifade etmiyorsun. Sen bir hiçsin, sen gittin yenisi gelsin der gibiydi. Oysa ki ben avuçlarımdan kayıp giden hayatımı koymuştum ortaya. Telefonu kapatınca ilk defa panik atak geçirdim ve bu ataklar aylarca sürdü. Neyse artık. Kocamdan boşanmış, başka bir evde temizlikçi olarak çalışıyordum. Çocuklarım bazen bende, bazen Recep'te kalıyor. Recep benimle bir daha hiç konuşmadı. Ben erkeğim, benimki affedilebilir ama o kadın bunu nasıl yapar demiş. Aydın gibi bir adamın beni seveceğine, benimle evleneceğine saftım, inandım, nereden bilebilirdim? Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla hikaye için beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.